Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, S P K yani Sermaye Piyasası Kurulu tarafından yeni bir halka arz e, şirketi artık onay aldı. Şimdi bütün detaylı bilgileri bu şirketle ilgili vereceğim sizlere. Eksiğiyle fazlasıyla neyse arkadaşlar paylaşacağım sizlere ama hatırlatma yapmak istiyorum. Şu anda arkadaşlar günlerden cuma, borsanın son işlem günü, halka arzlarda da arkadaşlar son talep toplama günü. O yüzden Kale Seramik, Fuzul Gayrimenkul ve Atakey Patates'ten arkadaşlar eğer ki hisse almak istiyorsanız talep oluşturmanız gerekiyor. Saat on yediye kadar. Şu anda videoyu paylaştığım e, saat şu anda on beş arkadaşlar. Daha doğrusu videoyu çektiğim saat. Umarım yetiştiririm ve siz de bu videoyu görüp ona göre e, talep oluşturursunuz. Bana sorarsanız hangisini en böyle beğendiğiniz bu halka arzlardan, üç halka arzdan hangisini beğeniyorsanız Kale Seramik'i arkadaşlar beğeniyorum diyeyim sizlere. Geri kalanlarda eğer ki durumunuz müsaitse alabilirsiniz. Halka arzlar e, şu anda son dönemlerde güzel gidiyor. Umarım bu şekilde tavan serisi devam ettirir. En azından e, bir şeyler kazanırız arkadaşlar. Yine söylüyorum zaten e, kesinlikle ve kesinlikle zararına satış yapmayın arkadaşlar. Maliyet düşürme ve maliyet sıfırlama tekniğine gidin. Çünkü maliyet düşürme ve maliyet sıfırlama, e, sıfırlamanın ne olduğunu ben zaten diğer videolarımda sizlere açıkladım. Kanalımda inceleyebilirsiniz. Kale Seramik'in Borsa İstanbul kodunu söylüyorum arkadaşlar. Kendi aracı kurumunuzda girer bakarsınız. Ee, Kale Seramik arkadaşlar Borsa İstanbul kodu Kastamonu, Lüleburgaz, Samsun, Edirne ve Rize arkadaşlar. Fiyatı ise yirmi beş T L'den başlıyor. Halka arz fiyatı. Fuzul Gayrimenkul'ün arkadaşlar Borsa İstanbul kodu Fatsa, Zonguldak, Lüleburgaz, Giresun ve arkadaşlar Yozgat. E, Fuzul Gayrimenkul'de arkadaşlar fiyatı sekiz lira doksan kuruş olacaktır. Bilginiz olsun. Atakey Patates ise arkadaşlar Borsa İstanbul kodu Adana, Tokat, Adana, Kastamonu, Paris şeklinde geçiyor. E, fiyatı otuz dokuz buçuk T L'den arkadaşlar bu şirketimizde halka arz olmuş ve şu anda talep toplanıyor saat on yediye kadar diyeyim sizlere. Peki gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Şimdi yeni halka arzlar da geliyor. Bir tanesi daha onay aldı Temmuz ayında. Şimdi arkadaşlar bundan sonraki süreçte ben zaten sizlere her zaman söylüyorum. Yani borsada gerçek anlamda yatırımcıysanız paranızın üçte birini ya da dörtte birini, yani borsa için ayırdığınız paranın üçte birini ya da dörtte birini nakitte tutun ki borsada fırsatlar olduğu zaman arkadaşlar sadece halka arzlar için değil, bazı hisseler çok düşüş gösterir, dibe vurur arkadaşlar. Dipten döner. Dönüşlerde arkadaşlar ne yaparsınız? Diplerden hisse toplarsınız. Hem bu şekilde size fayda sağlar hem de maliyet düşürürken arkadaşlar hisseleriniz çok düşüş gösterdiğinde maliyet hissenize güveniyorsanız maliyet düşürmek için de elinizde nakit bulundurmanız gerekiyor. Bedelli sermaye artırımına giren hisselerde arkadaşlar bedellilere katılmak için de sizin nakitte bulunmanız gerekiyor. O yüzden nakit arkadaşlar candır.
Borsada buna dikkat etmenizde yarar var diyeyim sizlere. Şimdi ASCE Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı arkadaşlar halka arz oluyor. Yani bu şirketin e, olumlu ve olumsuz yönlerini söyleyeceğim ama bu şirketle ilgili özel olarak da detaylı bir video çekeceğim. Şimdi arkadaşlar tarihi henüz bunun netleşmedi ama onay aldı. Yani kesinlikle bu şirket halka arz olacak. Artık S P K tarafından onayını almıştır. Fiyatı on iki lira altmış kuruştan bu şirketimiz arkadaşlar e, halka arz olacak ve dağıtım yöntemi de arkadaşlar eşit olarak dağıtılacak. Yurt dışı bireysel ya da kurumsal yatırımcı olmayacak bu şirkette. Yurt içi bireysel ve kurumsal firmalara arkadaşlar dağıtım gerçekleştirilecek. Yurt içi kurumsal ve bireysel yatırımcıların arkadaşlar kime ne kadar oranda verileceği şu anda henüz e, veriler paylaşmadığı için size bir şey söyleyemiyorum. Ama hisse sayısı hakkında arkadaşlar yüz altmış beş milyon lot olacak. Yani hisse sayısı belli bu şirketin. Aracı kurumu da arkadaşlar Halk Yatırım olacak. Yani e, aracı kurumunun bilindik bir şirket olması da bizim için çok önem arz etmekte. Buna da dikkat etmek lazım. Borsa İstanbul koduna gelince arkadaşlar Adana, Samsun, Giresun, Yozgat ve Ordu, Ordu arkadaşlar. Yani ASCE Gayrimenkul Yatırım'ın e, Borsa İstanbul kodu da bellidir arkadaşlar. Pazar göreceği, işlem göreceği pazar ise Borsa İstanbul'da Yıldız Pazar'da bu şirket işlem görecektir. Şimdi bu şirketin halka arz olma nedenine gelince e, burada arkadaşlar paranın yüzde yüzünü hem şirket yatırım faaliyetleri için hem de şirketin normal kredi borçlarını kapatmak amacıyla bu şirket halka arz oluyor. E, bu şirketin halka arzına girerken bunu bilmenizde yarar var. Bakın olumlu ve olumsuz yönlerini söylüyorum. Bu olumsuz bir yönüdür. Yani bir şirket eğer ki yatırım yapıyorsa, gerçek anlamda değer yatırımı yapacaksa, yani projeleri varsa bu projelerini daha da büyütmek arkadaşlar, ithalat ve ihracat faaliyetlerini de kullanmak, bu parayı o yüzden halka arz oluyorsa onları önemsiyoruz. Ama şirket paranın çoğunluğunu kendi kredi borçlarını ört, e, kapatmak amacıyla kullanacaksa burada biraz temkinli davranıyoruz, dikkat ediyoruz. <clears throat> Şimdi şirketin üç yıllık arkadaşlar hasılatına baktığımız zaman mesela iki bin yirmi, iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikinin arkadaşlar hasılatları paylaşılmış bu şirketin. iki bin yirmi yılında yüz milyon T L arkadaşlar şirket hasılat elde etmiş. iki bin yirmi bir yılında ise bu hasılat düşmüş arkadaşlar. yüz milyon T L'den kırk üç milyon T L'ye bu hasılatın düştüğünü görüyoruz. Sonra iki bin yirmi iki yılında arkadaşlar bu kırk üç milyon T L'den yüz yirmi milyon T L'ye çıktığını görüyoruz. Yani şirkette arkadaşlar bazen düşüşler bazen yükselişler olduğunu seziyoruz. Hem hasılatında hem brüt karında hem net karlarında arkadaşlar bir dengesizlik hakim. Biz şirketlere yatırım yaparken, özellikle uzun vadeli yatırım yaparken Bir şirketin hem kar etmesini isteriz arkadaşlar, hem de karını sürekli artıran şirketler olmasını isteriz. Yani sermayesine oran, oranla arkadaşlar karını arttıran şirketleri önemsiyoruz. O yüzden bu şirketin bazen arkadaşlar karında, e, hasılatında düşüş olduğunu, brüt karında da düşüş olduğunu birazdan size söyleyeceğim. üç yıllık brüt karına baktığımız zaman iki bin yirmide kırk beş milyon T L. iki bin yirmi bir yılında bu kırk beş milyon T L on beş milyon T L'ye düşüyor arkadaşlar. Yani üçte biri gidiyor. iki bin yirmi iki yılında ise arkadaşlar tekrar dört katına çıkarıyor. altmış bir milyon T L'ye çıkarıyor brüt karını. Yani şirket bazen düşüşler bazen yükselişler göstermiş. Onu size söyleyeyim. Ee, şirketle ilgili başka söyleyeceğim şey arkadaşlar, fiyat istikrarı olacaktır bu şirkette. Yani, e, otuz gün boyunca, e, brüt halka arz gelirinin yüzde yirmisi ile arkadaşlar, e, şirket, e, halka arz olduktan sonra çok sert düşüşler görmeyecektir. Onu, ona şahit olmayacaksınız. Halka açıklık oranına gelince yüzde yirmi beş nokta kırk iki. Yani arkadaşlar şirketin çoğunluğu zaten patronun elinde, yüzde yetmiş beşine yakın arkadaşlar. Patronun elinde olduğunu görüyoruz. Sadece yüzde yirmi beş nokta kırk ikilik kısmı arkadaşlar halka açık hale gelecektir. Bunu size söyleyeyim. Halka arz büyüklüğüne gelince bunu çok beğendim. Yani gerçek anlamda iki milyar T L'lik gibi büyük bir rakam arkadaşlar. Çünkü diğer halka arz şirketlerine baktığımız zaman arkadaşlar, e, milyar, iki milyar T L değil de işte, e, beş yüz milyon T L, yedi yüz milyon T L, bu şirketin halka arz büyüklüğü yani muazzam bir şey bence. Yani uzun vadeliciler için de bence arkadaşlar bu şirket yarar sağlayacaktır. Şirketin şöyle bir taahhütünü de gördüm ben, hani, e, onun, e, S P K tarafından yayınlanan belgelerine baktığımız zaman ilerleyen zamanlarda arkadaşlar, e, şirketin, e, temettü vereceğini de yani şahit oluyoruz. İşte ilerleyen zamanlarda arkadaşlar temettü verebilecek, e, pozisyona geldiği zaman temettü vereceğini de söylüyor. Aynı zamanda arkadaşlar şirketin, e, her ne kadar şu anda bir gayrimenkul yatırım ortaklığı gibi görünse de bu bir inşaat firmasına bağlı arkadaşlar. İştirakı, e, ASCE İnşaat'a aittir. Şirketin sahibi de arkadaşlar Abdülkadir, e, Konukoğlu'dur, kurucusu. E, merkezi arkadaşlar Gaziantep ve sadece Gaziantep'te değil Türkiye'nin değişik yerlerinde ne yapar? E, inşaat sektörüyle ilgili arkadaşlar hem, e, al satlar hem, e, yap satlar yapıyor. Yani hem yeni binalar, yeni siteler, işte yeni A V M'ler, aklınıza gelebilecek yapılarla ilgili, inşaat yapıları ile ilgili faaliyet gösteriyor. Hem de kiralama arkadaşlar.
Otel kiralama, işte e, lojistik gibi çeşitli her konuda arkadaşlar faaliyetlerin ne olduğunu da şirketin görüyoruz. Şirketin faaliyet alanı çok kötü değil. Türkiye'de şu anda inşaat sektörü biraz durgunluk gösterse de bu durgunluk arkadaşlar bu şekilde devam etmeyecektir. İlerleyen zamanlarda arkadaşlar inşaat sektörünün açılmasıyla beraber zaten bu tür şirketler arkadaşlar büyüyecektir ve büyümeye devam edecektir. Yani gelecek vaat ediyor mu dersiniz? Vaat ettiğini düşünüyorum arkadaşlar. Deprem bölgesinde yaşanan felaketlerden dolayı oradaki olumsuzluklar Gaziantep'te arkadaşlar merkezi e, yani genel merkezi orada, yani bütün yatırımlarının çoğunu Türkiye'nin tabii ki Ankara, İstanbul gibi yerlerde de yapıyor ama e, genellikle Gaziantep ve o bölgede arkadaşlar e, faaliyet gösteriyor. Oralarda arkadaşlar gelişim gösterebilir. Bize bir hani bu felaketin e, işte olumsuz sonuçlarını arkadaşlar, yıkılan binalar işte yeniden yapılanacak, yeniden işte inşa edilecek gibisinden e, çeşitli plan projeleri olabilir, gelişim gösterebilir, büyüyebilir. E, dediğim gibi inşaat sektörüyle ilgili şu anda durgunluk olsa da e, ilerleyen zamanlarda inşaat şirketlerinin e, değer göreceğini ben düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden buna da ona göre yatırım yapmak lazım. Şu andaki e, durumu biraz iyi değil. Şirketin biraz borçları var. Mali sorunlar yaşayan bir şirket. E, dönem dönem arkadaşlar kar etse de karlarında düşüşler olduğunu görüyoruz. Sahibi çok güvensiz bir insan değil ama arkadaşlar yine incelemek, detaylı bir video hazırlamak istiyorum bu şirketle ilgili, halka arzı ile ilgili. Ee, başka söyleyeceğim arkadaşlar, dediğim gibi halka arzlara katılırken e, kesinlikle maliyet sıfırlamayı unutmayın arkadaşlar. Bir de maliyet düşürmeyi de asla unutmayın. Zararına da asla ve asla arkadaşlar hisse satışı yapmayın. Bir diğer uyarım da arkadaşlar, ihtiyacınız olan bir parayla borsada işlem yapmayın. Kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar borçla, harçla, arkadaştan, eşten, dosttan ya da kredi kartından, nakit avanstan, şuradan buradan arkadaşlar borsada borsa yükseliyor havasına girip kimsenin gazına gelip borsada işlem yapmayın. Yani bir yatırım gözüyle borsada işlem yapın. İhtiyacınız olmayan bir parayla, yani gerçekten de borsada anlamıyorsanız küçük küçük paralarla yapın. İlk önce öğrenmeye çalışın, kavramaya çalışın, sonra arkadaşlar işlemler yapın diyeyim sizlere. Hepinize bol kazançlar diliyorum.